Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün size bir şey anlatacağım. Rojin diye birisi, birisi var, benim kuzenim. Gerçekten çok kötü birisi. Çok kötü bir insan. Ee, hatta e, TikTok ismi Zeynep G G H F D e, seksen yedi bu arada.
Hı hı.
Devamını atalım bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu. Ee, bir de bana yazdı ki e, sen şımarıyorsun falan yazdı. Hatta yazdıklarını nasıl göstereyim ki? Ee, bana gülme işaretleri falan atıyor. Gerçekten çok kavgacı. Ondan nefret ediyorum yani. Sen ne diyor musun?
Ben çok nefret ediyorum. Bir kere bana fışkırtma şakası yapmıştı.
Hayır Rojin Rojin. Evet arkadaşlar Rojin'i hiç takip etmeyin, tamam mı? Evet arkadaşlar şu an video atıyorum.
Arkadaşlar çok kötü bir.
Aa bakın burada arkadaşlar. Al, alın bakın. Hı. Okuyun.
Zıp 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 zıp.
Bakın burada.
Evet.
Bakın ben böyle videolarımızı ona attım arkadaşlar. Daha bir şey yazmadım çünkü daha gönderilmedi. Gönderilsin, o şimdi gününü görür. Şimdi bunları hafızlamasın.
Arkadaşlar o çok kötü bir bir kere bana bir tane öyle bir fışkırtma şakası yaptı ki ağlamaktan öldüm yani. Değil mi?
Aynen. Şimdi arkadaşlar bıraktım. <coughs> Ya Allah'ım bunu mıncıklamam geliyor, öldürmem geliyor.
Bu fotoğrafı da gösterse çok çirkin.
One, two, three, four.
Değil mi?
Hı.
Çok bir
Fotoğrafı arkadaşlar. Hmm, hemen ya.
çok çirkin değil mi? Ha? Asmin abla çok çirkin biri değil mi?
Grup bir, gruptan çıkmak yok, gruptan çıkmak yok, kavga etmek.
Ha?
Hı? Ne?
Çok çirkin biri değil mi?
Ay ne kadar çirkin, anlatamam. Yüzünü de göstermiyor ki. Salak kız. Neyse bay bay arkadaşlar.
Hatta